Evet, bugünkü oyunumuz bir yaratık olacak. Şöyle alalım. Ha, şimdi şu oyunu şunu e, yap, yapacağız. Ok. Oh, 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 oh. Lan bizi öldürüyor bu. Oh. Stop taking my chain. Okay. What is right? What is alright? E bunlara bakalım yani. Of, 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 tipi de şaplak. Yani buraya bir yere karakter lazım.
Bu bak işte. Evet arkadaşlar, benim program. Ay, videomuz bu kadardı. İlk başladı. Evet arkadaşlar, Go'yu oynuyoruz. Go. Niye tıklanmıyor? Şimdi şöyle size demiştim böyle hız. Aa, o, o video silindi ki. Of ya. Arkadaşlar bakın bu taktikle daha hızlı olabiliyorsunuz. Bakın böyle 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 yapıyorsunuz. Daha hızlı oluyor. O yürürken yapmanız lazım. Böyle şöyle. Aşağı düştüm. Şimdi bakın ben böyle daha çok hızlanacağım. Sonra böyle yapacağız. Gerçek hayatta ama böyle bir şey yok. Hızlı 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 böyle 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 böyle. Hızımız bin dört yüz yirmi sekiz olmuştu. Bakın böyle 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 yürüyerek yapınca hızlanırsınız. Şöyle böyle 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 gideceksiniz. Bunları geçersiniz herhalde diye düşünüyorum. Of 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 of. Ya üstüne reklam da sokuyor. Şuraya tekrar girelim. Benim Playground modu, ay, oyunumu sevdiyseniz devamı için on like gelsin. Çok like istemeyince bakmıyorsunuz. Şöyle geçelim. Şöyle gidelim. Şöyle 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 hızlı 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 şöyle böyle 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 gidelim gidelim gidelim. Uç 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 pat. Şöyle böyle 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 yaparak hızlandık. Şimdi şöyle nerede? Ha, burada. Şöyle gidelim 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 gidelim. Bir anda ya Şöyle şöyle böyle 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 böyle. Şöyle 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 şöyle. Gidiyoruz gidiyoruz. Ya da böyle yapıp şuradan böyle böyle böyle. Burada böyle yapıyoruz ve geçiyoruz. Bu web'i sevdim ben arkadaşlar. Of of, buradan ne edit yapardım. Ben burayı video, video olarak ah düştü. Şöyle çık. Bildiğimiz bir map'e gireceğim. Şimdi buna girelim. Vazgeçtim, ekran değil. Arkadaşlar yeni bir oyun yükleyeceğim biraz sonra. Bunlar tuşları ha. Şöyle şöyle geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şöyle bir Play Store'a girelim. Play Store. Sonra onu girdikten sonra şunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar buraya. Run Pro. Run Pro. Az önce bakın Run Pro çıkıyor. <coughs> Onu yüklüyorsunuz. Bu çok güzel. Aşırı güzel. Başka varmış. Aha, parkur. Ben bunu seviyordum arkadaşlar. Bunu yükleyeceğim.
Of. Of. Hop. Öyle devam ediyoruz. O yüklenene kadar. Şu. Şöyle şöyle şöyle. Şu basma basma basma. Ya reklam. Aha, parkur draft yüklenmiş. Birazcık da ondan oynayalım. Tamam. Arkadaşlar, ben biraz sonra videoya devam edeceğim. Kitap okumam lazım. Be- bekleyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar vazgeçtim. Kitabımı okudum. Ay masalımı okudum. Siz de okuyun. Yararlı. Video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.